Herkese selamlar. Ben Atahan. Kanalıma hoş geldiniz. Excel hileleri serisinin ilk videosuyla karşınızdayım. Bu ilk videoyu aslında benim iş hayatında çok fazla kullandığım ve sizlerin de gerçekten karşınıza çok fazla çıkacağını düşündüğüm eğersay ve çokeğersay formülleriyle başlatmak istedim. Biliyorsunuz ki iş yerinde Excel kullanıyorsanız eğer birçok datayla baş etmek zorunda kalıyorsunuzdur. Bu datalarla başa çıkmanın en kolay yolu da formül kullanmak. Çokeğersay formülü ve eğersay formülleri elinizdeki datalarda verdiğiniz koşullara göre değerlerinizi saymaya yarar. Ne demek istiyoruz burada? Eğersay formülü sizin tek koşullu değerlerinizi sayar. Çokeğersay formülüne ise birden fazla koşul verebilirsiniz. Bir örnek verecek olursak. Burada gördüğünüz gibi bir datada renkler var. Ben bu dataları tabii ki örnek olsun diye oluşturdum. Sizin çok daha farklı datalarınız olabilir. Renkler var. Diyelim ki bu renkler arasında sadece kırmızı olanları saymak istiyorsunuz. Yani bu datada kaç tane kırmızı olduğunu saymak istiyorsunuz. Burada eğersay formülünü kullanabilirsiniz. Ama diyelim ki benim buraya yazdığım gibi hem rengi kırmızı olanlar, hem rakamı 50 olanlar, hem de şekli yuvarlak olanları ayrı ayrı saydırmak istiyorsanız burada çokeğersay formülünü kullanmanız gerekiyor. Ayrı ayrı saydırmaktan kastım şu. Yani hem rengi kırmızı olacak, hem rakamı 50 olacak, hem de yuvarlak olacak. Yani 3 tane koşulu birden karşılayan değerleri biz buraya saydıracağız. Hemen örneğimizde başlayalım. Tabii ki eşittir koyuyorum. Formüllerin hepsinden önce mutlaka eşittir koymamız gerekiyor. Buraya çokeğersay yazıyorum. Bu arada çokeğersay ve eğersay formülleri İngilizce Excel kullanıyor olabilirsiniz. Çünkü şirketlerin birçoğunda İngilizce Excel kullanılıyor. Eğersay formülünün karşılığı countif, çokeğersay formülünün karşılığı ise countifs olarak geçiyor. Buradan yola çıkabilirsiniz. Biz Türkçe kullanıyoruz. Buradan çokeğersay yazıyorum. Zaten aşağıda gördüğünüz gibi direkt çıkıyor. İsterseniz buraya çift tıklayabilirsiniz. İsterseniz tab tuşuna basarak da yapabilirsiniz. Çift tıklayalım. Gördüğünüz gibi aşağıda bize zaten çokeğersay formülüyle ilgili yardımcı oluyor. Burada gördüğünüz gibi ölçüt aralığı 1 ile ölçüt 1 aralığı arasında bir noktalı virgül var. Bu bütün formüllerde aynıdır. Formüllerde her değer arasına noktalı virgül koyarız. Bu Excel'in bir formül kuralıdır. Önce aramak istediğim, değerini aramak istediğim ilk sütunu seçiyorum. Bu sütunda ben neyi arıyorum? Kırmızıları. Bir formülle metin yazarken mutlaka bunları tırnak içerisinde yazmanız gerekiyor. Tırnak içerisinde yazmazsanız hata verir formül. Tırnağı kapattım. Tekrar noktalı virgül koydum. Bu defa rakam sütununu seçiyorum. Ben burada neyi arayacağım? 50 rakamını. Rakam yazarken tırnak yazmanıza gerek yok. Direkt rakamı yazabilirsiniz.
Tekrar noktalı virgül koydum. Bu defa şekle geliyorum. Şekle tıkladıktan sonra burada neyi arayacağım ben? Yuvarlak. Yuvarlakları yazıyorum buraya. Yanlış yazdım. Yuvarlak. Ve parantezimi kapatıyorum. Parantezi kapatmazsanız da zaten Excel otomatik olarak kapatıyor. Sıralamaya bakacak olursak. Önce değeri aradığım sütunu seçiyorum. Sonra değerimi veriyorum. Sütunu seçiyorum. Değerimi veriyorum. Siz rakam sütunu seçip kırmızı değerini verirseniz Excel buradaki sütunda kırmızıyı bulamayacağı için yine hata verecektir ya da sıfır değerini verecek. O yüzden mutlaka seçtiğiniz sütunda aradığınız değerin ne olduğuna dikkat etmeniz gerekiyor. Şekli yuvarlak olanları seçip buradan 50'yi aratamazsınız. 50'yi mutlaka rakam sütununda aratmanız lazım. Bunların sırası hiç fark etmez bu arada. Şekli başa yazıp rakamı sona da yazabilirdik. Burada önemli olan sütunların sırası. Yani önce aradığım sütun, sonra aradığım değer. Bunu lütfen unutmayın. Enter tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi bana 3 rakamını verdi. Bakalım bir sağlamasını yapalım, doğru mu? Buraya bir filtre koyuyorum. Önce buradan kırmızıları seçiyorum. Sonra buradan gelip 50 rakamını seçiyorum. Zaten diğerlerinin hepsi yuvarlakmış, kırmızıların hepsi. Gördüğünüz gibi kırmızı, 50 ve yuvarlak koşullarını sağlayan 3 tane satırımız var. Yani bu demek oluyor ki bizim 3 tane değerimiz var bu koşulları sağlayan. Yani sağlamamız doğru. Çok eğersay formülü bu şekilde işliyor. Unutmayın, eğersay formülü sadece bir tane koşulu sağlar. Çok eğersay formülüyle birden fazla istediğiniz kadar koşul yaptırabilirsiniz. İsim soyisim olabilir, renk olabilir ya da yaş olabilir, puan olabilir, hiç fark etmez. Bir diğer konu, metinleri mutlaka tırnak içerisinde yazıyoruz. Rakamları tırnak içerisinde koymanıza gerek yok. Umarım bu video faydalı olmuştur sizler için. Lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize başarılar diliyorum.